Arkas Line Türkiye Levant serisini yeniledi. Yeni Arkas Line Türkiye Levant serisi ortalama 2700 TEU nominal kapasiteye sahip 3 gemiyle verilecek. Haftalık Türkiye Levant serisinin rotası Marport, Haydarpaşa, Yarımca, Gemlik, İzmir, Mersin, İskenderiye, Dimyat, Port Said Doğu, Port Said Batı, Beyrut, Mersin, Marport güzergahlarında olacak. Arkas Line Akdeniz'in doğu sahillerinde bulunan geniş bir araziyi tanımlamak için kullanılan Levant'a yapacağı bu servisle Türkiye, Mısır ve Lübnan'ın ana limanları arasında doğrudan bağlantı sağlamaya devam edecek. Marport'tan 7 Haziran'da yola çıkan MV Marta A ise servisin ilk seferi olmuştu.